Aslında bu paylaşımları size yapmamam gerekiyor. Niye? Yaptım. Erzin bölgesine on tane vatansever gelin dedim. Usulen kibarca kibar kibar anlatayım da ayıkmadan siz de dinleyin. Şimdi Erzin bölgesine giderken gitmeden önce benim Hasim bir video gönderiyor savcılığa, oradakilere. Bilmeyerek oradaki hard disk görünüyor. Bu hard diskte ne var? Devlete ait sırlar. Bu sırlar ne var? Bizim Türk milletinin namusu şerefiyle oyun oynayanlar var, şu var, bu var, hepsi var. Sadece bir tanesini anlatayım. Tek bir tanesini kibarca anlatayım, anlayan anlar. Yorum da yapmayacağım. Ee, TikTok dedi ki dedi engel geldi dedi yani. Tek bir tane küçücük bir şey de olsa yorum da yazsan siteyi komple kapatacağım. Bu kadar zahmet çektik, bu kadar yükleme yaptım. Ee, o yüzden YouTube'a yükleyeceğim bazı videoları, kayıtları. Orası da engel atıyor. Facebook'ta atıyor, Instagram'da atıyor, Twitter'da atıyor. Lan diyeceksiniz bunlar ne ayak? Bilmiyorum vallahi, ben internetten anlamıyorum. Tek bir tanesini anlatayım. Biz vatanseverlere devlet sahip çıkarsa kendi namusuna, şerefine sahip çıkar. Çünkü gerçek vatanseverler bu ülkenin gören gözleri. Gelen belalara, musibetlere set olan, nerede hain var görüp de temizleyenler. Devlet bütünü vatanseverlere sahip çıkamaz, örgütlere kurban olarak verirse, tekrar söyleyeyim, devlet kurban olarak verirse vatanseverlere sahip çıkamazsa kendi namusuna, şerefine de sahip çıkamaz. Kibarca söylüyorum, arada kaynaştırıyorum, siz ayıkırsınız. Abi bu çok ağır bir şey. Ha? Bu ağır olan hadiseyi anlatayım. iki bin dokuzda bazı kayıtlardan dolayı operasyon yaptılar. Neden? Bunlar çok önemli. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda bu ülkede bizden görünüp de bizden olmayan itler, doğudaki katliam niçin durmuyor, bu ülke niçin durmadan sömürülüyor? Asıl hainler kimler içimizde böyle güzellik maskesine bürünmüş, bayrağı arkasına alıyor, ölürüm diyenler, şudur budur. Sizde de iman cevheri yok. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadıkları gibi oyun oynuyorlar. O hard diskte tek bir kaydı söyleyeyim. Bizim bakın şurası İncirlik Hava Üstü. Bakın şu Adana İncirlik Hava Üstü bak. Bilenler Adana'yı bilir. Şu binanın arka tarafı. Adana'da misyonerler var. Çok zenginler. O kadar zenginler ki kimse bunlara karşı bile gelemiyor. Bunların aracılığıyla Amerikalılar, iyi dinleyin, Amerikalılar bizim küçük kız çocuklarını alıyorlar. sekiz dokuz yaşında ailelerine de para veriyorlar. yirmi beş otuz tane Amerikalı aynı anda o çocuğa tecavüz ediyor. Yanlış duymadın, tecavüz ediyor. Hanımları yanından bayılıyorlar, yüzlerine su ayıltıyorlar. Bütün Türk milletinden intikam alırcasına.
Ve bu kayıtları alıyorlar, bu ülkeyi sevmeyen bütün dış güçlere dağıtıyorlar. Askeriyelerin bütününe. Ve Cumhurbaşkanımız çıkıyor diyor ki ne, ben dünya lideriyim diyor. Anladınız? Bunlar bize kıçıyla gidiyor. Diyorlar bütün Türk milletinin namusu şerefi iki bacağımızın arasında, bundan sonra bize baş kaldıramazlar diyorlar. Bu olayların üzerine gittim iki bin dokuzda. Bu pisliği temizleyelim. Bu namus şeref bizim namus şerefimiz. İyisi de bizim, kötüsü de bizim gibisine. Dört tane hayali dosyayı hazırla. Bu adam çok garip dedi. Misyonerler dedi. Bu bölgede ne kadar pislik varsa üzerine gidiyor ama dünyanın en şanslı insanları biziz, devleti bize kurban olarak veriyor dediler. Ve Erzin bölgesinde bu hard diski ele geçiren Süleymancı cemaati bu ülkedeki ucuz, ucuz başkalarının hakkını yiyen o ucuz aşağılık insanlar var ya, şuculuk buculuk. Onları kurban olarak verecek, onlarla birlikte o kadar masum insan katlolacaktı. Erzin bölgesinde o görünen itlere bakmayın. Perdenin arkasında Süleymancı cemaati vardı. Nereden biliyor? Vasim tuttu Ankara'ya, şey oraya bilgi gönderdi. altı yüz sayfa bu adam o bölgeye gelecek. Allah rızası için bir şeyler yapacak. Vatanseverler gelip sırt sırta verip darbeyi durduracak. Oradaki pisliği sadece uzak tutun. Darbeciler zaten bu adama yaklaşamıyor. Tanıyorlar. Sakın bu bilgileri de kimseyle paylaşmayın dediler. Bunlar da devletin üst düzeyine gönderdi. Ama oğlum zaten darbe olabilmesi için devletin üst düzeylerine sızmazlarsa darbe yapabilirler mi? Şimdi onların hayatı tehlikede. Vasim de hayatı tehlikede. Kadıncağız buraya gelemiyor. Burada bu sefer sucular bucular kadıncağıza en ağır hithamlarda, lekelerde bulunuyor. Bakın dümbükler, pezemekler, din düşmanları, vatan hainleri, vatanseverlere böyle deyip katlediyorsa, devlet bunlara sahip çıkamıyorsa devlet kendi namusuna, şerefine sahip çıkamıyor. Bu kayıtları ben utanıyordum söyleme. Ne demek oluyor? sekiz dokuz yaşında çocuklarımıza yirmi beş otuz kişi tecavüz edecek. Bütün hanımları da yanlarında bu çocukların yüzüne su serpiştirecek. Bütün Türk milletinden intikam alırcasına ve bu kayıtlar yurt dışına gidecek. Bizim Cumhurbaşkanımız ben lider, dünya lideriyim diyecek. Ve dünya da bize kıçıyla gülecek. Hayatta unutmayın, bir ülkenin namusu, şerefi vatanseverlerdir. Bunları devlet kurban olarak veriyorsa devletin kendisi sizin namusunuzu, şerefinizi, dünyanızı, ahiretinizi veriyorsunuz. O devletin başındakiler vatan haini, o vatanseverlere sahip çıkın. Çünkü onlar ölümüne bu toprakları savunurken mefarsız savunuyorlar. Onlar çalmaya, çırpmaya, yedi sülalesini zengin etmeye geliyor. Zerre miktar adalet olsa bu kadar şehit vermez bu ülke.